Iron Man oyununa hoş geldiniz. Iron Man üç. Ee, yavaşça yeni bölümler, yeni oyunlar ya da başka bir oyunlar çekeceğim diye söyledim. Ee, benim de zırhım böyle. Ee, zırh dükkanı diyelim. Zırhlarımı göstereceğim size. Bu benim en iyi zırhım. İkinci zırhım bu. Bu da üçüncü, bu da ilk baştaki zırhım. Şimdi biz başlayalım oyunumuza. Ya bu adama bir yetişemedim ya. Şu en üstteki koca kafaya. Neyse. Yavaşça da ödüllerimi kazanacağım. Şimdi biz oyunumuz, oyunumuza başlayalım. Tamam, girdik. Arkadaşlar buralarda hiç bilmiyorum hep neden böyle oluyor. Ben de o yüzden terk et diyeceğim. Başka bir taneye katılacağım. Ben de hiç farkında değilim neden böyle olduğunu. Hiç anlamadım. Düzelmesini çok istiyorum. Ee, onları da yaparım ben. Tamam. Bu arada bazı sesler çıkabilir çünkü yer, yere bir şey düştüm. Bunun için de çok özür dilerim. Abone ve like atarsınız umarım. Bunu da çok isterim ben. Ya neden ya? Şimdi de buraya geldi. İnşallah bu sefer olmaz. Buraya böyle olduğunu hiç istemiyorum. Oh tamam. Arkadaşlar burada bir şey olmuyor. Gidelim. Hop. Hop. Bir tane topladık. Hop. Bala. Bu oyundan ben çok hoşlanıyorum. Başka oyunlar da gelecek. Minecraft gelecek. Bitirmiştim ama bitirdim. De biraz bir, bir ay falan ara verdim. Çünkü bayağı bir video çekiyordum. O yüzden ben de değiştireceğim.
Şimdi. Şimdi bir salaklar gelir. Of of. Of of of. Lan lan. Of. seksen beş canım kaldı. Hop. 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 Tamam. Hop zırh. Tamam. Zırh kaptık. Of of. seksen beş can. Gel lan. Öldü. Hop. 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 Allah çarptı. Yuh ya. Noob. Gidin füzeler. Sinirim. Sinirimi arttırmayın. Arttırıyor. İşte ya bu uçaklardan ve füzelerden nefret ediyorum. Sen kimsin lan? Mal artistlik taslıyor. Yere lan. Kimsiniz o? Sataşmayın bak, Iron Man'e sataşmayın bak. Burada koskoca Iron Man var. Lan gidin lan. Sizi ben tanımıyorum. Lan. <laughs> Oy çok korktum lan, öleceğim lan hakikaten. Şşt. Havalimanı sinirim bozuldu. Hop. Iy. Iy, iy, uf, uf. Öleceğim lan, öleceğim. Grrr. Öl lan. Lan. Ay. Of, dokuz canım var.
Uy, öldü. Yaşasın. Şşş. Kimse gelmez değil mi? Canım bayağı beyaz çünkü dokuz. Biraz da kolay yaparım. Daha azıcık zor. Uy, tam zamanında. Ay, oh. Ah. Cidden. Öldüm. Neyse. Ee, kaç dakika olmuş? altı elli beş olmuş. Bir oyun daha çekelim, videoyu bitirelim. Şşş. Başka türler oyunda çekeceğim. Söz veriyorum. Siz benim için çok değerlisiniz. Yani asla da değersiz olmayacaksınız. Neyse. Geber lan deliler. Ya oğlum ya, Iron Man'e sataşmayın lan. Ay, uf uf. Vay. Vay vay vay. Lan. Şimdi kara deliğe geleceğiz. Dünyaya geleceğiz. Kara delik çıkacak. Tabi ilerleyen. Geber. Hop. Hop. Oğlum ya, kayalar. Ay, altmış üç canım. Fantastic. No. Tut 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 tut. Şimdi bir yere gideceğiz. Hop, ben bu tarafa gitmek istiyorum bakalım. Vay kara delik. Vay vay vay.
İşte dünyaya geldik. Gidin. Git. Geber lan. Lan yürü git. Öl öl. Lan. Lan lan lan. Uf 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 uf. Lan hayır lan yavaş ol. Of of ya canı bitirdin ya. İki can ya. İlerleyen zamanlarda zırhım da iyi olacak. Lan geber. Canım acayip düşük şu an. Öl. Bu arada ödülümü alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Güle güle.